Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugünkü videomuzda sizlere muhasebe fişlerinin e, otomatik yazdırma özelliğinden bahsedeceğim. Bunu genelde muhasebeciler kullanır ama sizin de eğer ihtiyacınız olursa veya bizi izleyen muhasebeciler varsa bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi muhasebe fişlerine giriyoruz öncelikle. Otomatik yazdırmadan önce biz nasıl bir işlem yapıyoruz? Öncelikle ondan bahsedeyim. Sağ klik, burada bir mahsupfişi var. Yaz diyorum ve mahsup diyorum. Geliyorum buraya, ekrana alıyorum bunu. Fişi seçiyorum. Ve buradan yazdır butonunu kullanıyorum. Ondan sonra da yazdırma işlemine geçiyorum. Şimdi bu işlem bazen çok uzun, hani çok mahsupfişi kaydederken çok uzun süreler alabiliyor. Ben diyorum ki mesela her yazdırdığım mahsupfişi bana yazıcıya direkt gelsin. Veya direkt yazıcı seçeneği gelsin. Ben oradan yazdırma seçeneğine tıklayayım sadece diyorum. E bu işlemi nasıl yapacağız? Şimdi bu ekranı kapatalım. Bunu da kapattım. Buraya muhasebe parametreleri yazıyorum. Burada bir parametreyi açacağım ki direkt yazdırma ekranı gelsin. Burada parametrelerde otomatik fiş basımı seçeneği var. Bu gördüğünüz gibi burada hayır diyor. Bunu evet yapıyorum. Ve tamam diyorum bu ekrana. Şimdi bu e, direkt yazıcıya gelsin mi? Yani yazıcıdan çıksın mı? Yoksa bana yazıcıya yazdır dediğimde yazdır seçeneği mi gelsin? Bunun için de şöyle bir seçenek yapı var burada. İzle seçeneklerde aşağı iniyorum buradan. Evet, formlar yazıcıya basılsın. Buraya eğer ben tıklarsam yazıcı müsait olsun olmasın direkt yazıcıya bunu çıktı atar. Ama eğer tiklemezsem bana bunun seçeneğini sorar. Şimdi ben bunu tiklemeyeceğim. Göstermek istiyorum çünkü size. Eğer siz direkt yazıcıya atsın diyorsanız buraya tik atabilirsiniz. Vazgeç dedim şimdi buraya. Şimdi muhasebe fişlerine geldim. Bir tane mahsup fişini kopyalayacağım sizlere. Ve bu kopyalama işlemini kaydettim. Bakın gördüğünüz gibi direkt aktarım işlemleri ve yazıcı seçeneğim çıktı. Eğer ben buna tamam dersem gördüğünüz gibi direkt bunu yazıcıya gönderir. Eğer bir, biraz, biraz önce gittiğimiz yerde o, o tiki e, koyarsam da direkt yazıcıya çıktı alır. Hiç size bir seçenek sormadan. E, bu da işinizi bayağı kolaylaştırır mahsupfişi yazdırmak istiyorsanız eğer. E, bugün de bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük videomuz bu kadar. E, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bize sormak istediğiniz soruları yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.